Merhaba arkadaşlar. Şimdi C Sharp'ta if-else koşul yapısını inceliyoruz. If-else koşul yapısı bir kod bloğudur ve bilgisayarın karar verme sürecini gösterir. Eğer şu doğruysa şu işlemi yap, bu doğruysa bu işlemi yap ya da yapma şeklinde bir karar mekanizması vardır if-else'lerde. Temel yapı şu şekildedir C Sharp'ta. Bir if anahtar kelimesi var. E, parantez içerisinde koşul var. Bu koşul doğru ise şu kod bloğu çalışacak. Bu koşul doğru değilse şu kod bloğu çalışacak demektir. Şimdi burada örneğimizde age, yaş var. Yaş yirmi olarak burada atanmış. Şimdi burada kontrol ediyoruz. Yaş age on sekizden büyük veya eşitse e, evet doğru. Yaş yirmi, on sekizden büyük ve eşit. Bu doğru, true. E, bu doğru olduğu için şu kod bloğuna giriyor ve burada ekranda şu yazıyı gösteriyor. You are an adult e, yazısını gösteriyor. E, bu kod bloğuna girmiyor yani. Burada mantıksal operatörlerden or operatörü var. E, şu şekilde çalışıyor bu. Bu if, e, if condition içerisinde e, karşılaştırıyoruz. Is weekend e, doğru mu? True. Hayır. False burada. False olarak atanmış. Bu false. E, buraya geldik. E, is holiday true. Bu true. Bu da false. E, false veya true, sonuç true olacak. Bool cebirine göre. E, yani burası true olduğu için şu kod bloğu çalışacak. Yani ekranda şu mesaj gösterilecek. Şimdi and operatörüne e, bakıyoruz. Ve operatörü yani. E, burada yine age'i kontrol ediyoruz. on sekizden büyük veya eşitse evet doğru, bu true. E, has ticket var mı? True. Evet, bu da true. True ve true, bu da true olacak. Yani doğru olacak. Şu condition, şu koşul true olduğu için bu kod bloğu çalışacak. Not operatörü var bir de. Not operatöründe e, tersini alıyoruz. Şimdi burada is raining değişkeni var. Is raining false olarak atanmış burada. E, bunun e, zıttı false'un e, değili, yani zıttı true oluyor. Yani burası true oldu. E, koşulumuz doğru olduğu için de şu kod bloğuna giriyor ve ekranda şu mesajı gösteriyor. Evet, bu kadar if else statement'lar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.